Bu bir at. İngilizce karşılığı horse. Bu bir kedi. İngilizce karşılığı cat. Bu bir inek. İngilizce karşılığı cow. Bu bir köpek. İngilizce karşılığı dog. Bu bir tavuk. İngilizce karşılığı chicken. Bu bir koyun. İngilizce karşılığı sheep. Bu bir ördek. İngilizce karşılığı duck. Bu bir eşek. İngilizce karşılığı donkey. Bu bir tavşan. İngilizce karşılığı rabbit. Bu bir horoz. İngilizce karşılığı rooster.